Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bir şey bul kendine. Ben geldim.
Hey, ben geldim. <laughs> Hey yo. Yo yeah yeah. Şey diyeyim mesela. Merhaba peki.
Hayır. Bunları da şey yapabilirsin bu arada. Arkaya en sona koyabilirsin.
Evet.
Evet.
Öyle ya. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değil, <laughs> sizlerle birlikte. <laughs> Dediğimde böyle kendime bir şey yapıyorum, sorguluyorum. Sizlerle birlikte ama onlar yok. Ah, çok özlemiş beni, dayanamadı. Beni o kadar çok seviyor ki benden ayrılmaya dayanamıyor.
Bayılırım.
O yüzden ben işte dedim ki tamam ağlama artık, buluşalım bugün.
Kapat videoyu.
Buluştuk, yemek yedik. Şimdi oturuyoruz herhalde. Böyle. Bugün ben de kıvırcık oldum. Onun gibi.
Sözde.
Ama düz evet. Sadece kabarık saçlar. Bakın uçları kıvırcık. Tararı.
Bugün ne yaptık? Hiçbir şey.
Ne yapacağız? Hiçbir şey yapılmıyor yani.
<clears throat>
Buluşuyorsun, ne yapabilirsin ki en fazla yani?
Langırt oynayalım mı?
Langırt oynayalım.
Oynayalım mı?
Şimdi langırt oynamayı planlıyoruz. Öyle planladık ama çekebilir miyiz bilmiyorum. Şimdi biraz bowling oynadık. Ondan sonra dedik, ay bir dakika dur. Biraz langırt oynadık. Sonra dedik ki neden bowling oynamıyoruz? Top çok cazip geldi. <laughs> Bowling oynamaya geldik. Burası da şey böyle pavyon ışıklı bir bowling salonu.
Evet, tam senin olman.
Şöyle böyle fosforlu bir şey giydiğinizde parlıyor. Toplar falan parlıyor şöyle. Devirmedi.
<laughs> Allah aşkına.
<laughs>
Yok.
Az bunları bak. Şimdi Zelal Joje'de. Şimdi bowling nasıl oynanırmış gör bakalım. Böyle olmadı kesin.
Oğlum çok kıl payı gitti.
Böyle oynanmıyor bowling. <laughs> 0-0. Bunun için çok uğraştık arkadaşlar. Geliyor mu? Geliyor mu? Geldi.
Tam böyle sen de burada atıyorsun ya, böyle çektim.
Tamam öyle çekerim.
Kaç alıyor şansı? Kaç şans hesapla.
<laughs> Neden? Oo! <laughs> Kim? Dur.
Ucundan
Düşmeseydin keşke, daha iyiydi. Böyle sonuç. Yeniliyorum çok pis. Çok iyi. Bowling'in sonunu çekmeyi unuttuk. Şu an dondurma yiyoruz. Gözde kazandı. Ne yapıyor bu gerizekalılar diye.
bir kamerayı mı dondurmayı?
Çok gidiyor biri.
<laughs>
Dondurmalarımızı yedik.
Çok keyifli.
Yoruldum ya.
Ben de. Ben spora gideceğim.
Ben eve gidip efsane matematik çalıştıracağım.
Çok iyi. Mükemmel.
Daha fizik çalışmam lazım.
Benim de.
Matematik çalışmam lazım. Kimya çalışmam lazım. Hiçbir şey çalışmadım.
Ben de.
Rakiplerimiz 15 tatilde TYT'yi bitirdi.
İnsanlar çok dik izliyor.
Onlar da bize dik izliyor. O yüzden iyi yapıyoruz. <laughs> Gözde ve benimle boş bir gün. Hayır hayır. Videonun başlığı bu soğukta dondurma <laughs> yenmez ki.
Hava soğuk değildi ama bugün çok güzeldi.
Evet. Ama olsun, doğru bir çocuk yetiştirme şekli. Ama birazcık da yanlış, insanları öyle bağırarak eleştirmesi hoş değil.
Tabii.
Olsun, çocuk o da.
Ben hala oyuncak almaya çalışan çocuk değilim.
O da salak ya. Onu da anlat.
İlk <laughs> şu ne denir? Oyuncak çekme şeyleri, otomat diyebilir miyim?
Hı hı.
Dedim.
Yani de evet dediler.
<laughs> Neyse, oyuncak çekme otomatı, tamam mı? Çünkü birini anlatıyor gibi tamam mı demem çok saçma şu an.
Ben bana anlat.
<clears throat> İşte oradan oyuncak çekmeye çalışıyor.
Bana anlat.
Denediler. Zelal'i falan çağırdılar. İşte nasıl yapacak falan gösterdi.
Ben gösterdiğim anda hemen bas.
30 saniye mi ne süresi var orada. Geri zekalı oynatırken direkt bastı onu, indi aşağı, şey yapamadı. Alamadı. Çok doğal yani alamaması da. Alamadı. Sonra işte üzüldü, ağladı, yırttı kendini orada. Sonra
Sonra ben de kıyamadım. Dedim ki Gözde dedim gel 2 lira atak da alak şuna bir şeyler. Biz de alamadık.
ama en azından biz yaklaştık.
Evet.
Denedik en azından. Evet. Ama o denedim diyemem. <laughs> Küçük çocuğa mana buluyorum şu an. <laughs>
Sonra tekrar attı. Ben ayarladım. Bastık, yine almadı makine.
Kaç para harcadık?
Ondan
Langırt'a bayağı attık. Bayağı langırt oynadık.
bayağı.
<laughs>
Öyle yani. Çocuk salaktı birazcık. İyilik yapmaya çalıştık ama o iyilik yaptığımızı da anlamadı. Böyle nankör işte. Allah salak. <laughs>
İyilik yapmaktan adamı soğutmayın.
Gerçekten. Biz yine iyi, iyi yüreğimizi kullanarak şey ettik. Öyle yani. Artık eve gitme ve herkes için iftihar vakti. <laughs>
<laughs> Herkes için iftihar, Gözde için intihar var. <laughs> Soluna soluna gel.
Herkes manyak. Burada herkes manyak.
Şu ressam
Videoyu beğenin. Allah aşkına izlenmelerim düştü. Video atasım gelmiyor ya. Ya. Video atmam bak. Bırakıyorum. YouTube'u bırakıyor muyum? Tamam tamam tamam.
bırakıyor muyum? Baştan bırakıyorum.
<laughs> Ya kanalıma abone olun. Cidden. Yo.
Hadi canım benim.
Yo.
Oy.
Hadi bye. <laughs>